Koronadan öğütler. Öğüt varsa alınacak ilk hissesi önce bana, al payını ihmal etme, sen de düşür bir pay sana. Yayıldı tüm dünyamıza bir korona musibeti, mesaj verdi insanlığa, bırak diye husumeti. Yaşanan bu felaketten herkes hisse alacaktır. Umarım ki insanoğlu çıkış yolu bulacaktır. Aramazsak sebep, sonuç, ders almazsak biz bu işten, fayda görmez beşeriyet bu anlayış, bu gidişten. Bakalım şu olanlara, tesadüf mü başa gelen? Tefekkürü akıl eder, aklı selim muhtemelen. Hatırla bir neler oldu. Bak işlenen günahlara. Nefret dolu, kan kokulu gecelere, sabahlara. Devletlerin süperleri bahar diye kış götürdü. Göz kırpmadan oluk oluk kardeşlere kan döktürdü. Huzur bozdu doyumsuzlar en tepede kalmak için. Ekonomik savaşlarda aslan payı almak için. Avrupalı birlik oldu, büyüttü güç, kudretini, yarım kalan fitnelere harcadı tüm gayretini. Bazıları teröristi dost edindi, yandaş saydı. Söner miydi bunca ocak, bu alçaklık olmasaydı? Kimileri sessiz kaldı, vahşetleri hiç görmedi. Acımadı insafsızlar, tepki bile göstermedi. Ceberrutlar ezdi halkı, duygusuzlar aldırmadı, arkasını döndü dünya, düşenleri kaldırmadı. Öldürmekte yarıştılar bir saltanat hevesiyle, Nemrutları aratmadı bazıları öfkesiyle. Adam kesti testereyle tahammülsüz yaratıklar. İnsan aktı kanallardan, hicap duydu çöp atıklar. Payımız var olanlarda, az ya da çok ama kesin, yanlışlara yandaş olan, seyredip susan herkesin. Çırpınmadık huzur için herkes çekti bir tarafa. Nefislere taç giydirdik, insanlığı koyduk rafa. Kusur ettik kutsallara, Karun gibi mala yandık, dünya bastık içimize, şatafatı cennet sandık.
Çok azımız önemsedi liyakati, emaneti, örseledi muktedirler hukuku ve adaleti. Günahları tevil ettik, iman, izan küstü bize. Haddi aştık, yoldan çıktık, gazap çektik üstümüze. Tepemize çöktü bela, tepeliyor şimdi bizi, ayırmadan kimin nesi sorguluyor hepimizi. Mülk sahibi Kerim Allah ne nimetler sundu bize. Yetinmedik meşru ile şükretmedik halimize. Bozduk güzel niyetleri, dua ile çukur kazdık, yarış yaptık kötülükte, öfke, kinde destan yazdık. Yeşillere kara çaldık, kan ağlattık ormanları, zehirledik doğal suyu, diyet verdik hayvanları. Kıydık temiz havamıza, kire boğduk atmosferi, talan ettik çevremizi, para sandık hep zaferi. Şu zahirde dönen devran, hikmet dolu, ilim dolu, insanlığın kurtuluşu ahlaklı bir bilim yolu. Dönmez isek özümüze bu belalar bitmeyecek. Umudum var, evet, ama bela kolay gitmeyecek. Gücü olan şımarmasın, görülmesin kimse hakir. Haklı olan güçlü olsun, ezilmesin zayıf, fakir. Önce emek, sonra ihsan, gayretsiz el ovuşturma. Bizden gelir bize fayda, düşün, çalış, boş oturma. Öğüt saysın insanoğlu kabus dolu geceleri, koronalar çözer belki şu meçhul bilmeceleri. Herkes tekrar hesap yapsın, musibetin şakası yok. Yüce kitap uyarıyor, Rabbin hesap hatası yok. Hangi azgın düzgün öldü, hangi sapkın felah buldu? Tarihe bak, hangi zalim zulmü ile abat oldu? Hatırlattın yüce Rabbim, kudretini virüs ile. Ders almayan akılsızdır, göre göre, bile bile. Ey Rabbimiz, sen istersen kahredersin, lütfedersin. Sen gafursun, sen raufsun, sen istersen affedersin. Dünya senin, ukba senin, cennet senin, cehennem de. Af dileriz ey Allah'ım, hepsi senin hazinende. Biz günahkar, sen Rahmansın, affet bizi bir kez daha. Bağışlamak senin şanın, kavuştur bizi felaha.